Hı, bugün Minecraft oynayacağız ama oturum açılmış mı? Yani oturum açılmış. Video kaydı giderse neyse yeni dünya oluşturalım. Hardcore mu olsun? Yok. Ölürseniz zindan. Yeah. Yaratıcıda bugün güzel bir köy yapmaya çalışacağız. Challenge'ımız bu. Yaratıcı modda bir köy yapacağız. Şunu falan.
Babanla mı gidiyorsun? Niçin?
Şimdi kaynak paketi mi şey yapsam? Şöyle bir şey yapalım. Neyse, hadi başlayalım köy yapmaya. Şimdi da dünyayı da göze- gezebiliriz. Yani ne istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Abone olup video, videoya ve kanalımıza like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçiyoruz. üç, iki ve bir. Tamamdır. Oyundayız. Önce şöyle şey yapmalıyım. Şöyle izleyici moduna geçmeliyim. Şimdi şöyle. O ne? Neyse, izleyici modu yani spectator modu. Çok güzel bir mod da. Oo, yeni bir biyom eklenmiş Minecraft'ta. <laughs> Orayı buldum yanlışlıkla. Neyse. Bugün dünyayı ya da köy yapabiliriz. Dünyayı keşfedelim ilk önce. Bakın dünyanın altı böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Mineshaft, kristal mağaraları. Star yemiş. Aa, size Mineshaft'ı göstereyim. Şurası. Bakın Mineshaft burası. Bilmeyenler için. Bilenler yoruma bir yazsın. Bilmeyenler iki yazsın. Woohoo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir Minecraft oyun. Oyun zaten dünya birincisi. <laughs> Neyse, dünyanın altılarını sizin için geziyorum, yoksa ben gezmem. Neyse biz köy köy bulup köy bulup köy yapmaya geçelim. Bir düz arazi bulmalıyız. Fertiz'in köyüne.
Taş evde yapabiliriz. Da maceraya da atılabiliriz. Hazır mısınız? Maceraya atılmaya, atılmaya. O zaman ben gidiyorum şöyle alta. Kristal maden mağarası bakın. Burası böyle kristalle güzel bir mağara. Buraya giriş yok. Nasıl bulacaksak? <laughs> Neyse. O bak, Sky Chambers burası. Bakın. Şöyle içine de giriyorum bakın. Vay be. Sky Chambers. Stronghold'u da bulabilirsem yani. Stronghold çerçevesi falan filan falan filan var. İşte. Ama onu bulmak için kırk fırın yapmak zorundayım. Öyle söyleyeyim. İlk videom bu arada. İlk Minecraft videosu. Babamın YouTube YouTube videosu olacak. Babam beş abone. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Neyse. Hadi çıkalım şuradan bir. Size daha göstereceğim bir sürü şey var ama Minecraft'ı bilmeyenler için. Geziyoruz yani. Maceraya da atalım. atalım. Şöyle. Slash game mode bir. Benim en sevdiğim oyun zaten. Evet. Ama benim bir stilim var. Şöyle. Legendary baltam nasıl End'e gidelim hadi. End'e bakalım. End'de bakalım bizi neler bekliyor. Hepimiz bulacağız. Bu beş dakikadır Minecraft oynuyorum. Çok az oldu. Belki yarım saat oldu. yirmi dakika oldu. Kazma yapalım. Evet, olmadı. Steve Böyle oldu. Şöyle Hadi gidiyoruz. Bismillah. Müziği kapatayım mı? Kapatayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Korkunca hep böyle diyor. Gerçekten herkes korkunca böyle diyebilir. Aha geldik. Geldik oraya. Ben kristallerini ilk önce şey yapmalıyız. Şöyle uçak kristal yok. Oyun buga girdi. <laughs> Buga girdi. Buga girdi oyun sanırım. Neyse ben direkt buradan doğru gidiyorum o zaman. Altın sonsuzluk büyüsü bak. Neyse kelle. Kelle minelerinde. Hmm.